Celaleyn, Suretül İhlas, İhlas Suresi, Mekkiye, Mekke'de ev Medeniye veya Medine'de inmiştir. Erba'un ev hamsu ayat, 4 veya 5 ayettir. Ve nezelet inmiştir. Neden sonra? Ba'de Suretin Nas, Nas suresinden sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla su ile Peygamberimiz soruldu. Aleyhissalatu vesselam kimden soruldu? An Rabbihi, Rabbinden. Fenezele ve bu sure iniverdi. Kul de ki huvallahu o Allah'tır. Ahadun birdir. Fallahu Allah lafzı. Haberu huve, hüvenin haberidir. Ve ahad lafzı bedelun minhu ondan bedeldir. Ev haberun thani veya ikinci haberdir. Allahu Allah es-samedu samettir. Müpteda ve haber. Bu iki kelime müpteda ve haberdir. Ey el maksudu yani kendisine muhtaç olunandır. Ne hususunda? Fil havaici ihtiyaçlar hususunda nasıl? Alet devam sürekli olarak lem yelid doğurmamıştır. Niçin? Lih intifai mücanesetihi cinste ortaklığı olmadığı için ve lem yulet ve doğmamıştır. Niçin? Lih intifail hudusi sonradanlık nefi edildiği için kimden? Anhu Allah'tan ve lem yekun ve olmamıştır. Ne lehu kufuven onun dengi kim? Ahadun hiç kimse. Ey mukafien ve mumathilen yani ona denk ve benzer. Ve lehu muteallik lehu kelimesi taalluk etmektedir. Neye? Bi kufuven, kufuven kelimesine. Ve kuddime aleyhi ve onun üzerine takdim edilmiştir. Li'ennehu zira o çünkü o Allah'ın dengi olmadı. Mahaddul kasti kastedilen şeydir. Ne ile? Bin nefi bu nefi olumsuzlama. Ve uhhira ahad, ahad kelimesi de geri bırakılmıştır. Ve huve ki ismu yekunu ki o ismu yekun, yekun lafzının yekun, yekün lafzının ismidir. Neden geri bırakılmıştır? An haberiha haberinden niçin? Riayeten lil fasileti fasılaya ayet sonlarına uymak için.